Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın, günlerimiz aydın ve sağlıklı, huzurlu, mutlu olsun inşallah. Evet, ev halkı ne yapıyor? Temizlik yapıyor. Hakan'la da biz burada oynaşıyoruz. Evet, bugün gün boyunca ne yapacağız? Vallahi hiçbir şey de yapacağımız yok. Çünkü bunlar gene toplanıp gidecek. Dedim ben de gideyim. Aa, ben yürüyemeyeceğim için onlar yürüyerek gidecekler. Ben evde kalacağım. Ben Berrin'imi bekliyorum. O şimdi gelecek. Berrin ustamızdan, küçük kızımdan güzel bir kısır tarifi alacağız. Evde yapıp gelecekti. Dedim gel annem burada yap dedim. Ben tamam dedi. Ondan sonra onlar kardeşler. O dolmuşla otobüsle gitseylerdi ben de gidecektim canlarım ama biliyorsunuz ben yürüyemiyorum eskisi gibi artık. Gidecekleri yerde o kadar onlara göre çok uzak bir yer değil. Ama bana göre uzak. Anneanne delirdi bu da, delirdi. Aa, aa, benim oğlum bu balonlarla bu ikinci balonu çok seviyor. Bu da ay söndü bu da artık. Bir tane daha alacağız. Bayılıyor. O çok güzel oyalıyor Hakan'ı bu balon. Ah ah, heyecanlanıyor ona. Bakalım Berrinciğimiz şimdi gelsin. Evde bazı eksiklikler vardı. Telefondan görüştük. Onları getirecek gelirken. Dedim gel burada yap, burada. Herhalde yanlarına götürecekler büyük ihtimalle ki kısır yapacak. Dedim madem ki kısır yapacağım ben de çekeyim bakayım. Çok güzel kısır yapıyor Berrincim de. Şimdi birazdan gelir, bir yarım saat oldu konuşalı. Bu arada Feyzacığımız, onun bugün dershanesi vardı. Derin suyun yok. Derin su teyzesiyle beraber ortalık toparlıyorlar. Zil çaldı. İnşallah teyze gelmiştir. Hadi sen bunu tut da ben bir bakayım, karşılayayım. Günaydın kızım, hoş geldin. <laughs> Yeşil de gözlerine uygun, ne güzel yakışmış. Şimdi kızım bir kısır yapsın bize, biliyorum.
Evet, kısır yiyelim bugün.
Evet, siz herhalde gideceğiniz BELGİN yürüyerek gideceğiz dedi. Ben yürüyerek gelemem. Anca dolmuşla.
Dolmuşa bineriz, taksiye bineriz.
Beni sırtına alırsın. O yürüyerek gidecek.
Ben alırım da omuzlarımda taşırım ya, ayıp ediyorum.
Ay annem, kurban olurum. Duydunuz mu? Bak alırım omuzlarımda taşırım diyor.
Yani.
Ben şimdi geliyorum yanına sana yardım etmeye.
Tamam.
Evet arkadaşlar, mutfak şefimiz geldi. Bundan sonra özel mutfak şefimiz. Kız ne kadar koyuyorsun, ölçüsünü bari söyle.
Göz kararı, ben ölçü yapmam.
İşte aşçı böyle.
<laughs> Ben göz kararı maalesef.
Aynen.
Ama burada hemen hemen 2 su bardağı var.
Var. Çok yapma zaten, yeter ya.
Bu da bize yeter mi? Yeter o zaman.
Zaten kabaracak, içine malzeme koyacaksın ya. Şimdi sen bunu sıcak suyla haşlayacaksın.
Sıcak suda bekleteceğim. 15-20 dakika. Ondan sonra Malzemelerini ben kavurarak yapıyorum. İçine kornişon turşu koyuyorum. Salatalık koyuyorum. Ben çok seviyorum o şekilde. Güzel oluyor.
Neyse sen malzemelerin kavururken şey yaparız. Şimdi önce bunu ısla, nasıl olsa bekleyecek ya.
Evet.
Ay bu vallahi gidemeyecek kızım.
Gidemiyor. Ver salçayla soğanı kavur ha.
Hala giderim diyor ya.
Salçayla soğanı kavur.
Aşçıya mı öğretiyor?
Hayır, o kavurmadan da yapıyor arada sırada.
Kim? Hayır yok, ben kavurmadan hayatta yapmam. Sen uğraşmasını biliyorum.
Şimdi bunlar gezmeye gidecek. Sancısı var. Gene de gideceğim iyileşirim diyor ya.
İyileşiriz ya. Aa, burada da varmış şey.
Pul biber koy.
Sen var annem, çıkaracağım ben.
Tamam.
Ben sana soracaktım anne.
Bulduk bulduk, ayarladık.
Onda yok içinde.
Bunun içine biraz pul biber atacaktım da.
Pul biber mi?
Aha, ıslatırken.
Var, bunu çıkarsana, buradaki bitti.
Çıkarayım hemen. Hemen 2 dakika vereyim.
Ben de dün kullandım diyor. Evveli gün kullandım da. Sana soracaktım hangisi? Aa, sen onu haşlarken içine pul biber mi koyuyorsun?
Evet.
Neden?
Yani alsın lezzetini. Bu beklerken daha iyi olur.
Bak onu ben de kimisi üstüne koyuyor ya, bak ben bunu ilk defa duydum içinde ıslatırken.
Şimdi malzemeleri kavuracağız ya. Burada beklerken tuzu şey üstüne doğrayacağız. Evet, içine atıyoruz.
Onu ben kavanozu da doldurayım da.
Urfa biberi.
Urfa'da.
Leyla'dan aldım bu senenin mahsulü bu.
Bu tatlı ama değil mi?
Acı.
Çok mu acı? Al bakalım canım.
Bir tatsana bir.
Yok tatlı.
Ay sancıdan kapağı düşüreceğim.
Sen biz
Ay yok
Bana bak, bununkisi evet apantisse bana bak, gitmeyin siz.
bunu nasıl taşıyacağız?
Bir şey olmaz. Aa, burada da var. Bu geçen senenin
Hala bir şey olmaz diyor ya.
Hala bir şey olmaz ya.
mahsulü. Olmaz, onu kullanalım da. Ben sana da verecektim ben kız buradan.
Alırız.
Tamam koy onu, getir onu şey yap.
Götürürüz.
Tamam.
Bak şimdi içine ne kadar su koydun kızım?
İçine biraz üstü geçecek kadar yeterli.
Pul biberle 10 dakika
Tuz. Pul biber, tuz, o kadar.
bekleteceğim.
Evet. Suyunu çekecek.
Yani üstünde öyle kapadı, kapağını buldu, al işte.
Üstünde hava almasın, tamam.
<laughs> Aman kızım gene.
Bekleyeceğiz.
Hadi kahveleri yap kız sen de.
Ben kahve yapayım.
Şimdi bu kızım da kahve yapacak. Bir kişi eksik. Bir Ebru'cuğumuz da olsaydı.
Ben yapayım ya, dur.
İnşallah o da
O yapmaz.
Bak ablasına kıyamadı gene.
gelir.
Ben yaparım, onun ağrısı var diyor.
Evet. Ağrısı var.
Beni de sırtında taşıyor. Oh oh oh. <laughs> Evet şefim, bizim malzemelerimizi bir şimdi bize
Ay ay ay.
Kuru soğan.
bir tane büyük.
Bir tane büyük. Taze soğan. Maydanozumuz var. Salatalık dediğim gibi ben salatalık koyuyorum. Kornişon turşu, biber, domates, evet, toz biber, nane, karabiber.
3 tane domates, baharat.
Bu kadar.
Oo bak üstüne çıkmış.
Pul biberi evet içine koyduk zaten.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdi doğrama işine geçiyor.
Evet, doğrayacağım şimdi.
Siz bizim kahve sohbetimizi görecektiniz de kaçırdınız tabii, çekmedik onu. <laughs> İstersen bu büyükte yap annem. Heh.
Şöyle.
BELGİN de üstüne basa basa kavur kavur diye söylüyor.
Ben zaten kavururum, kavurmadan yapmam.
Ama bazıları da Berrin kavurmadan yapıyor yani.
Soğanı kavuruyorlardı da. Kimisi, çoğu kişi biberi kavurmaz, domates de kavurmaz.
Ha.
Ama ben kavuruyorum hepsini.
Daha iyi oluyor tabii.
Yani daha lezzetli oluyor. Benim görüşüm o. Lezzet olarak.
12 yaşından beri çalışıyor Berrin. Değil mi Berrin?
Evet.
Yavrum 12 yaşından beri ben okumayacağım dedi.
Meslek sahibi olduk.
Evet.
Şimdi okumak istemeyen çocuklara öyle avantaj da vermiyorlar. Liseye kadar mecbur okutuyorlar. Ama bu sefer çocuğun öğrenme yaşı geçiyor. Benim düşüncem bu. Gerçi meslek
Yani herkesin düşünceleri farklı tabii de bizim de tabii o zaman zor zamanlarımızdı. Bilmiyorum yani yaşı küçük de olsa daha olgun bir şekilde ben çalışacağım dedi. 12 yaşından beri çalışıyor yavrum.
kötü mü oldu, iyi oldu.
İyi oldu tabii canım.
Yani soğan da Allah vere çok acıymış.
Oh, bol soğanlı.
Evet, soğanla. Vitamin vitamin kış geliyor.
Aynen.
Antibiyotik.
Sarımsak koymuyorsun değil mi?
Yok. Sarımsak koymuyorum. Size bir sır vereceğim.
Ver bakayım çabuk.
<clears throat> Soğan kavururken biraz kavrulduktan sonra eğer karabiberle beraber kavurursanız yemeğinizin lezzeti daha güzel olur.
Bak ben bunu bilmiyordum tabii bak.
Karabiberle beraber.
Aa, evet karabiberle kavrulsun.
Ama biraz kavrulsun ondan sonra.
Hangi yemeği yaparsan karabiber girecekse.
Hangi yemek? Evet.
Oo iyi güzel.
Hiç fark etmez yemeğin ne olduğu. Ayrı bir lezzet verir. Fark edersiniz değişikliği.
Evet. Şimdi biberleri doğrayacağım, koyacağım.
Soğanlarımız kavrulurken.
Çok mu açık altı?
Evet, açık biraz.
Heh, o ikincisi evet.
Spor yapacağım diye.
Ha, sen onları doğra, ben de sana şunları soyuvereyim kızım. O spor yapacağım diye de ben imkanı yok yürüyemem. Nereye yürüyeceğim ben? Ben iki adım gittim mi soluk soluğa kalıyorum. Bak geçti ağrısı, gördün mü?
Geçti.
Gidecek ya.
<laughs> Gidecek o yüzden.
<laughs> Gidecek, ağrı mağrı kalmadı benim kızda.
Ama o şey hamileyken de çocuklarına hiç durmadı. Hep öyle laf, bilmiyor musun?
Evet. Yürümeyi seviyor galiba.
Evet. 3 tane yetecek mi annem domates?
Yeter, istersen 4 yapalım.
Vereyim mi yani?
Bir tane daha koyabiliriz.
Hı hı.
Çocuklar yemeğin içinde benim biber yemiyorlar. Kısır yaptım mı yiyorlar.
Bak işte gördün mü? Belgin maydanoz var bunda, acaba nasıl yiyecek? <laughs> Bunda maydanoz var.
Evet. Buna maydanozsuz mu ayırsak acaba?
Yok be, yesin yesin, boş ver.
Ama o çiğ yemiyordu herhalde.
Maydanoz hiçbir şekilde şey yapmıyor o.
Sanki.
Telefon.
Ay arkadaşım arıyor. Neyse sonra bakarım ona.
Açaydın ya. Acil değil, acilse.
Şey yok, acil değil. Arkadaş arıyor, ne yaptı diye herhalde.
Şimdi arkadaşlar mutfakta ben yemek yaparken Feyza bana yardım ediyordu. Benim çırak diyordum. Şimdi kızımın çırağı ben oldum. <laughs> Şimdi kızıma ben bak yardım ediyorum. Açayım mı altını? Sade onları kavuracağım. Başka ha bir de domatesi kavuracağım.
Domates de biraz, evet, salçayı verdikten sonra ama.
Evet, sadece domates salçası kullanıyoruz.
Evet. Şunu karabiberi azıcık atalım altına.
Ha, tabii doğru, sen karabiberi atacaktın. Soğan kavrulduğu zaman daha nefis ve leziz olmasını istiyorsanız karabiberi soğan hafif kavrulduktan sonra atıyormuş bak.
Evet. Soğanla beraber kavrulacak karabiber. Tane karabiber atarlar ya böyle yemeklere hani soğanla beraber.
<laughs> Ay, kız ne güzel söyledin öyle. <laughs>
Olsa tabii tane karabiber daha iyi. Ya da evde böyle marketlerde satılıyor, alıyorsunuz, kendisi kırarak atıyor yemeklerin içine.
Aslında ha şöyle hani tuzlar var. Onun gibi mi karabiberde?
Evet. Ha, evet evet. Onlardan
Ha, hakikaten bak kokusu farklı oldu.
lezzeti daha değişik oluyor. Hele et yemeklerinde çok fark ediyor.
Aa dur bakayım, bak onu hiç bilmiyordum ben.
Mesela ben şey yaparım. Taze fasulye, kuru fasulye, nohut yaparken salçayı kavururken bir tane küp şeker atarım içine.
Taze fasulyeyi.
Salçamsı taze fasulye, nohut, kuru fasulye bunlara. Havuç koymadım. Yemeklere koyuyorum çünkü ekşisini alıyor böyle. Salçamsı tat gelmiyor.
Ha, yani salçanın tadını alıyor o zaman o. Çünkü nohutun öyle bir ekşimsi tadı yok. Salçanın tadını ekşimsi alıyor o zaman.
Hı hı. Ben de kuru fasulye yapıyorum. Patronlar bile yiyor.
Allah Allah. E kızım kaç senelerini verdin sen de. Kaç yaşında girdin otele? 16, 15.
Yok, ha, 16 evet.
16 yaşında girdi.
16, 14.
16 yaşında otele girdi. 16 yaşından beri otellerde. Nasıl?
Kavrulsun değil mi birazcık daha?
Vallahi sen bilirsin. Ben karışamam şimdi. Hiçbir şey diyemem ben.
Küçük daha kavrulsun.
E hadi etçük daha kavrulsunmuş. Evet, karabiberli soğanımız kavruldu. Şimdi salçamızı. Salçayı bol koyuyorsun herhalde.
Evet. Ya, ama göz kararı işte dediğim gibi ben ölçü yapamıyorum ben.
Değil mi? Sen evet göz... İşte bak ben de öyle ölçüyle yapamıyorum, göz kararı.
Göz kararı. Ölçüyle yaptığım zaman olmuyor sanki. Niye bilmiyorum.
<laughs>
Azıcık daha salça alayım şurada.
Ama kısırın da salçası bol olunca güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor aynen. Şimdi bunu biraz kavuracağım.
Ondan sonra biberi, domatesi.
Hayır. Önce kırmızı toz biber, nane. Onları da biraz kavuracağım öyle.
Hep baharatını atacaksın ondan sonra.
Baharat, evet. Baharat çiğ kalmasın. Kavrulursa daha güzel oluyor.
Ha. Tiyolar.
Diyorlar.
Bak kıracak, Vileda'nın sapını kıracak. Gars, gars, gars. Hayır kulaklık olmasa da öyle. Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi biraz baharatlarımız da kavrulsun.
Al elinde kızım.
Islak gibi de
Ha. Kız o tatlı değil mi?
tatlı.
Ha, iyi. Çocuklar yiyemez sonra da. Çocuklar kısırı seviyor.
Ben de yiyemem.
Sen de doğru. Oh, bolca nane. Karabiber koydun zaten.
Evet, onu koyduk, koymayacağız. Pul biberi de attık.
Ay ne güzel koktu baharatlar da girince içine.
Çemen gibi.
Evet. Bu sarımsağı eksik.
Evet.
Kavurmasını kavurduk. Şimdi
Domates ve biberlerimizi ilave etti şefimiz. <laughs>
Taze soğan da doğradım attım içine.
Ha, onu da mı kavuracaksın? Ha.
Beyaz kısımları sert ya.
Sert. Ha, sen hepsini kavuruyorsun.
Yumuşasın diye.
Onu da kavuracaksın. Ondan sonra ötekileri çiğden. Zaten salata kaldı.
Evet.
Onlar da girmeyeceğine göre.
Aynen.
Yağı iyi mi onun? İyi.
Yağı güzel. Yağı çok iyi ama sıkmadan.
İyi.
Şöyle soğanları doğrayalım. Bunları da atalım.
Anlat bakalım biraz çocukluğunda yaptığın yaramazlıkları. <laughs> Skoda'nın arkasına nasıl takıldı?
Anlat.
<laughs>
Evet, güzel bir yakalanmıştım o zaman babama.
Rahmetli babasına. Babasının hiçbir şeyleri yoktu. Bir o zaman herhalde biraz.
Evet, bir kere yani ayaklarıma vurdu o zaman. Bir şöyle ince bir sopayla. Yani hak etmiştim diye düşünüyorum.
Yani Skoda'nın arkasına aynı.
Arabanın arkasına takılıp gitmiştim öyle.
Feri. Ferin kaç yaşındaydın o zaman?
9 mu?
Evet.
9.
9 su işlerindeydik değil mi?
9, evet, 9 yaşlarında.
Sen araba arkasına takıl Allah'ım yarabbim.
Aynen. Yani babam yüksek sesle bile konuşmazdı bize.
Evet, hiç asla.
Severdi. Hiç öyle yani vurmayı bırak, yüksek sesle bile konuşmazdı.
Rahmetli.
Tabii o zaman bir iki sefer benim ayağıma vurmuştu. Çünkü ben babamı görünce Skoda'nın arkasına atladım ve arkada bir taksi geliyordu.
Ya.
Neredeyse çarpılıyordum o zaman. O yüzden yani o da korkuyla mı diyeyim artık endişeyle mi bir daha yapmayayım diye bacaklarıma bir iki böyle vurmuştu.
Evet. İlk ve son değil mi?
İlk ve son başka
Evet, hiç yüksek sesle bile rahmetli babaları konuşmazdı.
konuşmazdı.
Ama o zaman kiminleydin? Yanında biri daha vardı muhakkak.
Yanımda ya şey Fatma mıydı kızın ismi?
Arkadaş. O Zeynep'in kızı değil mi? Büyük ihtimalle.
Evet o onunla beraber takılmıştık.
Evet, sütçü Zeynep'in.
Artık birbirimizi gaza verdik herhalde.
<laughs> Şeyi, fışkını da yediniz.
Kuşkuyu da yedik aynen.
Fışkı, ha, soymuyorsun kabuklarını.
Yok soymayacağım.
Evet, bolca yıkandı salatalıklarımız soymadan. Aman yaprak gibi doğruyorum. Çocuk, nazar değdireceğim şimdi de kesecek elini. <laughs>
Kısırın yarım kalacak yoksa. Bıçak az daha iyi kesti.
Güya verdik, bir sürü bıçak vardı bizim de, nereye gitti onları da bilmiyorum. Hepsini BELGİN onları şey yaptıydı, biletmişti. Oo, bak. Annesine yardım ediyor. Derin, sen de mi aşçı olacaksın yoksa?
Bilmem.
Bu da her şeye bilmem.
Bilmem.
Vallahi annenin mesleği çok güzel de çok yorucu yalnız.
Evet yok ben istemiyorum.
Annen 12 yaşından beri ayakta. Ayaklarının varis olmasının sebebi. Evet, salatalarımızı minik minik doğramış kızım. Şimdi kornişon turşularını doğruyor. Kalmadı kısırımıza hiçbir şey.
Kalmadı bir maydanoz.
Bitti.
Bitti. Bol malzemesi.
Evet, aşçı olmanın şeyleri. Ama her sülaleye de bir tane lazım. İyi ki olmuşum. <laughs>
<laughs> Değil mi? İyi ki olmuş.
Evet. Kız iyice mi kısık onun da altı iyi mi?
Yok, ben kapattım anne.
Ha, kapandı mı? Bir bakayım ona.
Şunu şöyle söyleyeyim.
Evet, burada biberimiz, domatesimiz, salçamız. Mis gibi kokuyor. Siz kısır götüreceğiniz herhalde Berrin giderken. He?
Belgin'e sorayım da yer mi gideriz yoksa şey mi yaparız, oraya götürür müyüz?
Sanki bana oraya
Nasıl isterse öyle yapalım, benim için fark etmez.
götürecek gibime geliyor. Cam kaseyle karıştırmayacak mıydın?
Aha, karıştıracağım şimdi.
Ha, içinde harmanlayacağım.
Hı hı.
Evet, doğradı kornişon salataları ve ötekinleri normalleri karıştırdı tencereye. Bakayım dur. Kızım da karıştırıyor bak. Pek becerikli benim torunlarım da. Bak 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 duruşuna bak. <laughs> Al yazmalım Selvi boylum. Ama kırmızı yazma da ne güzel yakışır. Ay sana bir gün kırmızı yazma bağlayacağım. Bembeyaz ya suratı ne güzel yakışır. Kızım arkadaşın acilse.
Kimlerin su?
Serpil teyze.
Aynı kişi mi?
Aynı kişi. Bak bakalım.
Belki acildir. En son maydanozlarımız kaldı, dışarı çıktı. Belgin işini bitirmiş de duşta.
Tamam. Maydanozlar da nasılsa böyle diken gibi.
Ha değil mi?
Çok sert. Niye öyle bilmiyorum.
Evet, şey çalı gibi.
Evet.
Onu da tencere yapacaksın herhalde.
Alo. Oo. Gözün aydın. Hadi bakalım.
Bu da geldi şeyden, neyden, dershaneden.
Gözün aydın. Çok mutlu oldum vallahi.
Saçlara şey Melike Zobu.
Tamam.
<laughs>
Vallahi. Hadi gözün aydın.
Kaldır o salçayı kızım. Bitti artık herhalde.
Ben seni 10 dakika sonra arayayım mı?
Teyzem getirdi, yeni mi aldınız?
Tamam.
Bizim aldığımız.
Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaş ehliyet sınavına girdiydi de kazanmış, alamayacağım diye çok korkuyordu.
Ha. Ha.
Mutluluğundan beni aramış.
Ha, sevincini seninle paylaştı.
<laughs> Evet. Ama hiç araba kullanmasını bilmiyordu. Bir iki sefer gitti işte direksiyon kursuna geçmiş, çok istekliydi yalnız.
Ha. Ben sana o kadar söyledim şunu kullan diye. Bak aynı lafın ona geleceğini biliyor. Sana şu arabayı <laughs> kafasını çeviriyor ben konuşuyorum diye.
Kafamı çeviriyor.
O kadar dedim, o kadar yüksel de sana gel öğreteyim. Hiç merak yok bunda ya.
Ama hiç istek yok. Ne yapayım yani, motor kullanmayı seviyorum ben, araba değil.
Aa, motoru şey zehir gibi kullanıyor.
Motor, yani motoru seviyorum. O yüzden arabayı istemediğim için.
Aynen.
Hiç hevesim yok.
Belgin'le Ebru bak, evet çok güzel. Onlar da motor kullanıyor da araba kullanıyor. Şuna kaç sene oluyor bir kere bindik de sen kullanasın diye sizin orada bir tur attık.
Evet.
Bir kere bir daha yok.
Bir kere istesem kullanırım, hemen öğrenirim.
Derin su sen bari öğren anneannem be.
Babası öyle diyor zaten. 18 yaşına girdi mi direkt diyor ona ehliyet alacağız.
Ama şey yapsın işte, şimdiden yavaş yavaş alıştırma yapsın.
Aynen.
Ha vermesin de yanında öğrensin ama anneanneni gezdirsin kızım.
Gezdirelim.
Bu anamdan hayır yok. <laughs> O sırtında taşıyacak.
He.
Öyle dedi, ben sırtımda taşırım diyor.
Ben sırtımda taşıyacağım seni.
Böyle biz bir keresinde Gazipaşa'ya gitmiştik ve boş bir arazi vardı. Babam demişti ki gel bak göstereyim sana demişti. Annem de ama hiç istek yok. Hani ne kadar istemiyorsa böyle gaz kayışını koparmıştı böyle. <laughs>
Gaz,
Aa bak şimdi anasının kızı o huyun bana çekmiş. Niye dersen siz küçüktünüz o zaman tabii buraları bu kadar kalabalık değil. Biz de Belek yolunda. Baban götürdü bana verdi, tenha kimse yok. Geç bakalım ya, istemiyorum geç. Geçtim. Karşıdan koca bir kamyon geliyor mu çok uzaktan. Benim elim ayağım titremeye başladı. Ne yapacağım ne yapacağım? Ya bir şey yapma, yavaş yavaş sağdan git dedi. Vitesin kolunu kırdım. <laughs> Anam fitesi fites değiştirdi. Bir asıldım. Ay bir baktım elimde kaldı. Abo onu var ya Aksu'ya kadar tamirciye getiresiye kadar penseyle yavaş yavaş geldik. Bir ilk ve sonu o. Ben de fites, bu da anasının kızı. O da <laughs> kayışı koparmış. <laughs> Benim fites elimde kaldı.
gaz, gaz, gaz teli koptu. Nasıl bazıysam artık.
<laughs> İşte benim de dediğim bir şey. Fites elimde kaldı. Bir baktım elimde fites. <laughs> Havada. Ha kamyon geliyor, ne yapacaksın? Koca yol, dur yavaş yavaş ya da çek sağda dur.
Evet.
Ne heyecan yapıyor. Ama benim de içimde yoktu da ondan.
Ondan evet.
İnsan içinde olmadı mı ne kadar zorlasan nafile. Evet kısırımız oldu.
Oldu.
Ellerine sağlık annem. Oh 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 oh. Kız annen şey çıktı mı? Git sor bakayım yanınıza götüreceğiniz mi yoksa evde mi yiyeceğiniz? Kalk. Hadi biraz seri bir şekilde.
Hepinize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bakalım bir soralım götürecekler mi? Burada mı yiyeceğiz? Ne şekilde olacak? Bir abladan. Ne oldu?
Evde yiyeceğiz.
Evde yiyeceğiz.
Evde yiyeceğiz.
İyi tamam. Sen iyice karıştırdın değil mi anne?
Karıştırdım ha.
Uzunlar arkaya lütfen. <laughs> Küçükler öne, gel anneannem.
<laughs> Kısalar öne.
Gel anneannem. Evet arkadaşlar, küçük kızımdan, şefimizden, ne kadar yaşı böyle 38 de olsa benim için küçük. Şunlar gibi. Evet inşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu oh öpüyoruz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.